Marhoyani Paşa var. Marhoyani Paşa ünlü. Onun tarafından hazırlanan kitapta Osmanlı'nın istihbarat teşkilatını İngilizlerin kurduğunu anlatıyor. Marhoyani Paşa saray doktoru, Sultan ikinci. Abdülhamit'in özel hekimi. Osmanlı İstihbarat Örgütü İngiliz Büyükelçi Stratford Canning'in çabalarıyla kuruluyor. İstihbarat şefi ise İngiliz yanlısı olan Ermeni asıllı Civinis Efendi. Bu istihbaratın başında olan kişi. Elde edilen tüm raporlar Civinis Efendi'ye veriliyor. O da İngiltere'ye aktarıyor. Olduğu gibi. Hayret edecek bir yönde İngiliz Derin Devleti hiç kimsenin dikkatini çekmeden şu vakte kadar faaliyetini devam ettirmiş. Hep millet işte MOSSAD yaptı, C I A yaptı, şu yaptı, bu yaptı falan. Çok e, sinsice kendilerini gizlediler. Yani İngiliz e, Derin Devleti. Dünyadaki bütün mafya yapılanmaları onlara bağlı. Uyuşturucu trafiği de onlara bağlı. Hem uyuşturucu mafyası hem e, klasik mafya onlara bağlı. Onun için her türlü pis işi onlara yaptırabiliyorlar. Terör örgütleri, mesela bu P K K, şu bu, dünyadaki ünlü böyle kan dökücü örgütler da onlara bağlı. Onlar kanalıyla bir ülkede rahatça kargaşa çıkarabiliyorlar, olay çıkarabiliyorlar. bin dokuz yüzlerin başında, bin dokuz yüzlü yılların başında İngiltere propaganda birimi oluşturdu, istihbarat. Gazetecileri, yazarları, efendim aydınları, ünlü edebiyatçıları kullanarak halkı Osmanlı'ya karşı savaşa alıştırma kampanyası başlattı. Her yerde var ya şimdi P K K yanlısı sahtekar yazarlar var, onlar gibi. Gazete haberleri, romanlar, tiyatro eserleri Osmanlı düşmanlığını işliyordu o devirde. Barbar Türk imajlı karikatürler, haberler yayınlanıyor. Bu haberlerin aynısı Amerika'da da yayınlanıyordu. Bu içerikte yüzlerce kitap, risale, el ilanı basıldı. Hristiyanları katleden Müslüman Türk imajı, imajı oluşturuldu. İngiltere ve Amerika kendi kamuoyuna ve dünya kamuoyunu, dünya kamuoyuna, yani tüm dünyaya tabii, Hristiyanlık, özgürlük ve insan hakları adına savaşın e, gerekliliği e, propagandasını yaptı. Yani Osmanlı'nın yıkılışı için. Onun için herkes ondan sonra Osmanlı'ya tavır aldı ve çılgınlar gibi Osmanlı'ya saldırdılar ve Osmanlı yıkıldı. Ama önce edebi, felsefi kökeni hazırlattılar. Yancılarına, yalakalarına yahut işte kullandığı adamlarına.
İzmir mesela Yunan işgaline uğramıştı biliyorsunuz. İngiltere destekliyordu. Bak Yunan işgalini tamamen İngiltere organize etmiştir. Türk basını Türkiye aleyhine haberler yapıyordu o dönemde. Türk basını kendi basınından bazı gazeteler Türkiye aleyhine haber yapıyordu. Ta o zaman da basında yancılarını oluşturmuşlardı.